Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mikail. 90 günde şöyle bir challenge başlatacağız. 90 günde YouTube'dan para kazanılabilir mi? Bunu test etmek için bir kanal oluşturdum. Bu benim aynı zamanda özel ve kişisel kanalım olacak. Sıfırdan 90 günde bakalım bu kanalın para kazanmasını hep birlikte açabilecek miyiz? Tamamen konsept her gün bu kanalda yaptıklarımızla alakalı videolar olacak. Şu an bu çektiğim videoda kanalın ilk videosu olacak. Sıfırdan kanalı kuracağız. Ben kanalı kurdum. Zaten kanal kurmak basit. Şimdi özelleştirmeleri vesaire yapacağız. Bir kanal logosu belirleyeceğiz. Bu ilk videomuzun kapak fotoğrafını paylaşıp videoyu bitireceğiz. Hızlıca başlayalım bakalım. Ara ara da muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Duruma göre bakacağız. Şimdi öncelikle ismi yazdık. İçerikte bir şey yok. Analiz zaten bomboş. Kanal yeni, altyazı, telif falan vesaire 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 çok fazla şey var. Bunları hemen geçelim. Öncelikle markalamadan kanal açıklamasına başlayalım. Yok şimdilik ya. Bunu hemen hızlıca geçelim. Çok da videoyu uzatmayalım. Başka ne yapabiliriz? Ses kitaplarının işimiz yok. Ayarlarda ne yapabiliriz ona bakalım. Para birimi. Türk lirası olsun tabii ki. TR, TR'ye Türk lirası. Kanal Türkiye, anahtar kelime. YouTube para kazanma. Kazanma. Ondan sonra YouTube 90 günde para kazanma. Kazanacak. Başka ne ekleyebiliriz? Nasıl? Nasıl YouTube kanalı açılır? Okey. YouTube eğitim de koyalım. YouTube pense. Ben daha çok long değil, daha uzun kelimeler kullanıyorum. Çünkü hani YouTube eğitim çok kısa kelimelerden etiket yapmamaya özen göstereceğim bu kanalda. Daha uzun, daha böyle niş kitlelere ulaşması için. Şimdilik bu küçük anahtarlar, kelimeler yeter. Şöyle ayarlarına bakalım. Burada herhangi bir şey değiştirmiyorum. Burada farklı bir şey yok. Yükleme varsayılanları ben genelde şöyle yapıyorum. Hani buraya Mikail yazdım. Yükleme varsayılanlar, hani uğraşmamak için bazı şeylere. Merhaba arkadaşlar. İsmim Mikail. 90 günde YouTube'dan para kazanmak kazanılır mı konusunda test yaptığımız kişisel kanalıma hoş geldiniz. Deniz. Başka da bir şey yok. Etiketler konusunda YouTube para kazan, YouTube kanal nasıl açılır, 90 günde para kazan. Başka da çok derinlemesine etiketlere girilebilir. Şimdilik çok da etiketlere girmeyeceğim. Elimden geldiği kadar YouTube'un bana verdiği bütün bölgeleri doldurmaya çalışıyorum. Eğitim olsun. Geçerli video dili Türkçe olacak. Türkçe okey. Eğitim altyazı yok. Türkçe, Türkçe, Türkçe. İzinlerde bir şey yok. Topluluk sözleşme. Burada herhangi bir şey yok. Şimdilik bunu bitirdik. Kanal ayarlarını da bitirdik. Aa, özelleştirme, markalama. Bize bir şey lazım. Görsel lazım buraya. Canva'ya gidelim abi. Tasarım oluştur. Logo oluştur. Nasıl bir logo yapalım? YouTube desek Canva'da. Bu da. Bu da enteresan tasarımlar var. Aklıma bir çılgınlık geldi. Çizeceğim ya. Kapak fotoğrafını çizeceğim. Okey. Şöyle şuraya bir Mikail çizelim. Kafası da kel olsun. Şuraya bir göz. Nasıl göz lan? Göz kaymış. Şöyle bir daha göz. Şu burnu. Şu da ağzı. Bence gayet şık oldu. Paylaş, indir. İndir. Okey. Bu da bizim kapak resmimiz olsun. Halen Buna bir de şapka koyalım. Şapka da koyalım, deneyelim. Görsellerden. Yok ya. Şapka koymayacağım. Arka planı da böyle olsun. İndir. İndir. Bu da kapak resmimiz olsun bizim. Hop. Bitti. Şunu da değiştirelim. Bu da kapak resmimiz olsun bizim. Bitti. Yayınla diyelim. Kapak resmimiz hazır. Videoyu şu an çekiyoruz. Bize ne lazım ilk videomuz için? Aynen. Küçük resim lazım. Küçük küçük. Logomuzu da koyduğumuza göre küçük resim. Şimdi buradan Canva'ya gelelim. YouTube küçük resmi. YouTube küçük resmini de yapalım. Nasıl bir şey yapalım? Şunları bir seçelim. Bunlar buraya bir gelsin. Sen bir dur ya. Şöyle bir dursun bu. Bizim Johnny'yi nereye koyduk biz? Bizim Johnny'yi bir yükleyelim buraya. Aynen. Şimdi Johnny'yi de buradan çıkaralım. Fotoğrafı düzenle. Sihirli tutma diyelim. Johnny oradan bir çıksın. Sihirli tutmayla bu resmi buradan ayırıyorum arkadaşlar. Ama Johnny çok çirkin durdu. Şöyle yapacağım. Ya da gerek yok ya buna. 90 günde YouTube YouTube'dan para kazanmak dedik, çok büyük oldu. İki ne alaka? YouTube'dan para kazanmak dedik. Küçültelim. Şöyle. Okey. Şunu biraz daraltalım. Döndürmeyeceğim. Şunu da döndüreyim. Düz dursun. Hoppala, gruplandır dedik. Bunu böyle koyalım. Şuraya bir YouTube logosu koyalım. YouTube logo. Şu görsellerden, bileşenlerden şöyle tatlı bir logo. Arkaya da mesela yükselen bir istatistik. YouTube desek. Tümü desek. Fotoğraflarda ne var? Yok. İstatistik dedik. Görsellere bakalım neler var neler. Şunu da şöyle büyütelim. Onu ne yapalım? Kırmızı yapalım. YouTube kırmızısı. Tamam mı? Konumlandıra basıyoruz. Ondan sonra katmanlar. Bunu şöyle arkaya gönderelim. Yalnız şu arka plan fotoğrafını değiştirmemiz lazım. Fotoğrafı düzenleden rengini oynayalım. Bunu sarı yapsak. Şunu YouTube'un kırmızısı yapsak. Arka planı. Grubu çöz desek.
Şu renk olur. Şunu şöyle biraz küçültelim. Ama bunu efekt vermek istiyorum. Şöyle gölgelendireceğim. Gölge rengini siyah yapacağım. Şeffaflığı arttıracağım. Şöyle biraz uzaklaştıracağım. Okey. Şunun istatistiğin daha farklısını bulabilir miyiz? Konumlandır. Şöyle arkaya doğru. Şunu bir silsek. Bu rengini sarı yapsak nasıl olur? Bence başlangıç için olur ya. Şöyle YouTube olduğunu da göstererek konumlandır. Şunu da silelim. Bence gayet, gayet iyi oldu. Karakterimizi de koyalım. Bileşenlerden. Çerçeve de ekleyelim. Çerçeve, yuvarlak bir çerçeve. Hop. Karakterimizi de koyduk buraya. Karakterimizi bir düzenleyelim. Tümünü gör. Şu çarpıcı bir renk. Tamam ya. Ha? Oldu oldu. İndir. İndir. Evet dostlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir kayıt oldu. Güzel bir değişiklik yaptık. Tarz falan yaptık. İlk kanalımızı oluşturduk. Artık her gün saat 8'de kanalla ilgili güncelleme, kaç abone gelmiş, kaç olmuş, ne yaptık, kaç izlendik, yüzde kaç vesaire, bunlar hakkında konuşacağız. Yine podcast tarzında öyle sohbet, muhabbet yaptığımız bir videolar olacak. Bakalım yani küçük ufak ufak sıkıldığım yerleri falan bir videoda belki kesebilirim. Veyahut da kesmem, direkt atarım. Hani umarım beğenirsiniz. Umarım güzel yerlere geliriz hep birlikte.
Böyle, bu benim kişisel kanalım arkadaşlar. Farklı işlettiğim yabancı YouTube kanalları da var. Orada da denemelerim sürüyor. Hep birlikte bakacağız yani. Oradaki deneyimlerimi de sizlere ilerleyen videolarda paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.